AKSA Crossfire detaylı sökümüne bakacağız. Tüfeğimizin modeli bu şekilde. Üzerinde buradaki alyan vidasının sökümü için bir parçası var. Bunu ayırdım kenara. Video öncesinde gevşetmiştik. İki tane pimi var bilindiği gibi bu tüfek üzerinde. Birinci pimini açıyorum. Öncelikle bolt dediğimiz mekanizmayı çıkarıyorum. Kenara koyuyorum. Daha sonra diğer tarafı söküyorum. Bu şekilde tüfeğimiz iki parça haline geliyor. Bunu da kenara koyuyorum. Burada muzzle brake'imiz var. Bunu söküyorum. Bunu söktükten sonra şimdi diğer tarafa geçiyorum. Video öncesinde gevşettiğim alyan vidaları tekrar alyan anahtarıyla gevşetiyorum. Bunları kenara alıyoruz. Şimdi el kundağını tüfekten, üst gövdeden ayıracağım. Ama bunlar bazen sıkışmış olabiliyor. Biraz zor çıktığı için videoyu kapatıp öyle yaptık arkadaşlar. Şöyle tekrardan açalım. Bunu da kenara koyuyoruz. Bununla işimiz yok. Burada pistonu tutan ana somunu çıkarıyoruz. Burada yaylı olduğu için buna dikkat etmeniz lazım. Burada iki tane O-ring parçamız var. Yarım ay daha doğrusu. Altında da bir tane lastik var. O-ring lastiğimiz dediğimiz. Bu lastik gaz odasından gaz kaçağını engelliyor. Azaltıyor diyelim en azından. Bunları çıkartıyorsunuz. Bunları çıkarırken sırasını karıştırmamanız gerekiyor. Aksi halde doğru bir montaj yapmış olmayacaksınız. Bu şekilde. Şu an bu sıkıştığı için açılmıyor. Bunu da normalde ayırıp temizlemeniz gerekiyor.
Genel söküm bu şekilde. Burada da namlu somunu var. Namlu somunu da bu tarz bir anahtarla sökebilir. İsterseniz temizliğini yapabilirsiniz. Bu arada ekstra burada kurma kolumuz var. Bunu da bu şekilde çıkarıp kenara koyabilirsiniz. En son tabii mekanizmadan önce bunu takmanız gerekiyor. Şimdi geri toplayalım. Önce O-ring'i aşağı indiriyorum. Buradaki kanalı geçtikten sonra yarım ay sekmanlarını takacağım. O-ring'imi yerleştiriyorum. Yarım ay sekmanlarını takıyorum. Burada O-ring'in içeriye sıkışması lazım. Bunu yaparken tüfeği dik konumda yaparsanız biraz daha kolay olur. Yukarıya doğru çekip yarım ay sekmanlarını burada sıkıştırıyorum. Sonra somunu takıyorum. El kundağımı alıyorum. Burada kanallarına dikkat ederek geri yerine oturtuyorum. Bu şekilde. Sonra alt gövdemi alıyorum. Buradaki sallanan parçayı kapattıktan sonra bu şekilde oturtuyorum. Sadece ön tarafı basacağım. Bazen biraz böyle zorlanarak girebiliyor bunlar. Şimdi mekanizmamı alıyorum. Bunları tabii temizleyeceksiniz. Öncelikle buradaki kenarlarında çıkıntılar var. Ufak çıkıntılar. Şu çıkıntılar üst gövdenin içerisinde bir özel bir noktası var. Oraya girecek. Hafiften sokuyorum içeriye. Kanalını buldum. İleriye itiyorum. Ve kilitledim. Şimdi mekanizmayı takıyorum. En son muzzle brake'imi takıyorum.
Muzzle brake'imi takamıyorum. <laughs> Evet. Sonra buradaki vidalarımı alıyorum. Tüfeğin diğer tarafına geçip öncelikle şu parçamı alıyorum. Bu parçayı buraya koyduktan sonra vidalarımı takıyorum. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Direkt elinizde alıp öncelikle burada biraz sıkabilirsiniz. Daha sonra yerine oturtup alyanla sıkmaya başlayabilirsiniz. Bu tarafı iyice sıktıktan sonra diğer tarafa geçiyorum. Bu parçayı şöyle çevirelim. Yönünü ayarlayıp yerine koyuyorum. Sonra tekrar sıkmaya devam ediyorum. İki vidayı eş zamanlı sıkarsanız daha rahat olur. Birini önce sonra diğerini sıkarsanız o zaman zorlanacaksınız. Bu şekilde sıkmayı tamamladıktan sonra öncelikle bir fonksiyon kontrolü yapıyoruz. Burada kurma kolundan çekip bırakıyorsunuz. Güvenli bir noktaya tetik düşürüyorsunuz. Tüfeğimiz bu şekilde.